Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlere Bursa'dan sesleniyoruz. Biraz aslında eğlenmeye, enerjimizi atmaya geldik de diyebiliriz. Sizlere oyun parkından sesleniyoruz. Lütfen çocuklarına güvenilir bir oyun parkı arayan velilerimiz ekran başına demiş olalım. Yanımızda da işletme sahibimiz Hazal Hanım var. Tabii ki çocuklarımızın eğlence kısmına geçmeden öncelikle Hazal Hanım'ı tanımak istiyorum. Hazal Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Ben Hazal Kartal. 2 yıldır bu oyun alanını işletiyoruz. Bugün itibariyle 3. yılımıza başladık. Aslında biz eşimle iki mühendisiz. Bankacılık sektöründe bilgisayar mühendisi olarak çalışıyoruz. Burası biraz hobi gibi başladı ama müşterilerimizin ilgisiyle ana iş yerimiz haline dönüşüyor gittikçe. Dediğim gibi 2 yıldır buradayız. Kendi çocuklarımızın en seveceği oyuncakları seçerek burayı kurmaya gayret ettik. O şekilde de ilerlemeye devam ediyoruz.
Peki ilk başta bizlerin oyun parkı fikri nasıl geldi aslında? Benim en çok merak ettiğim kısım o. Yazılım kısmında çalışıp bir anda oyun parkı sahibi olmak gerçekten birbirlerinden çok ayrı uç noktalar.
Aslında şöyle başladı. Bizim pandemiden sonra home office mantığımız geldi. Biz zaten sürekli kafelere gidip çalışırdık. Evlatlarımız da biraz büyüyünce oyun parklı kafelere gidip çalışma kararı aldık. Daha sonra eşimin aklına böyle bir fikir düştü. Kısa zamanda hayata geçirdik. Çok da memnunuz. Burada biraz daha büyümeye karar vereceğiz gibi görünüyor. Herkesin müşterilerimize desteğiyle.
Peki ben şunu da merak ediyorum. Bizlerin burada oyun parkı olarak isimlerimiz nedir, çeşitliliğimiz nedir? Onu da öğrenmiş olalım sizlerden.
Tabii. Şöyle aslında her ay ya da her çeyrekte diyelim yenilikler katmaya devam ediyoruz. Şu anda mevcutta trambolin, zıp zıp, palmiye, uzun parkur, motor gibi ve jetonlu oyuncaklarımız var. Ama bunun yanında atlı karınca ve yeni oyuncaklarımız da gelecek. Çocuklar çok sıkılıyorlar. Hani birkaç gelişten sonra yeni oyuncak yok mu diyenler oluyor. O yüzden parça parça tamamlamak istiyoruz. Burada çocuklarımıza doğum günü, işte palyaço günleri, yüz boyama, o tarz etkinliklerimizle daha da eğlenceli hale getiriyoruz. Bu şekilde. Dediğim gibi.
Organizasyon olarak peki nasıl ilerliyoruz? Sizler mi üstleniyorsunuz organizasyonunu bir doğum günü partisine yoksa veliler kendileri mi hallediyorlar?
Şöyle, orada biraz velilerimize bırakıyoruz. Onlara özel bir alan ayırıyoruz. Süslemeleri için materyalleri biz veriyoruz. Onun dışında yiyecek içecekleri onlar kendileri temin ediyorlar. Orada bir kısıtlamaya girmiyoruz. Gönüllerince süresiz bir şekilde kutlamalarını yapabiliyorlar. Dediğim gibi oyun alanında da süre kısıtlamamız yok normalde. Bu da aslında çocukları en çok mutlu eden şey oluyor onlar için.
Normalde gerçekten farklı oyun alanlarında aslında genellikle yarım saatlik, saatlik ya da 2 saatlik gibi, maksimum 2 saatlik Bu şekilde paketleri bulunuyor oluyor ama sizler bu konuda gerçekten çok çocukların hoşuna gidebileceği şekilde davranmışsınız.
Evet.
Teşekkür ederiz sizlere de. Peki ben şunu da merak ediyorum aslında. Organizasyonumuz burada kaç kişiye kadar ağırlayabiliyoruz? Kaç kişilik en son bir parti düzenledik burada?
Şöyle, aslında o da talebe göre değişiyor. Kimi müşterilerimiz kafeyi tamamen kapatmak istiyorlar. Ona da ayrı bir imkan sunuyoruz. Belirli bir saatten sonra olmak üzere. Ama kafe açıkken genelde 40 kişiye kadar ağırlayabiliyoruz. Ortalamalar 25-30 oluyor ama 40'a kadar müsamahamız oluyor.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizler oyun parkında kaç yaş çocuk aslında buraya emanet edebiliyoruz? Onu da öğrenmiş olalım. Sınırımız var mıdır?
Sınırımız var illaki. Biz 10 yaş sınırı koyduk. Hani gönül isterdi ki daha büyükler de gelsin ama küçük çocuklarımızın güvenliği sebebiyle 2 yaş ve 10 yaş arası bir sınırımız var.
Evet, dediğiniz gibi bebek kategorisinde olan bireylerimiz de büyük çocukların yanında birazcık ezilme durumundan kaynaklı sanırım böyle bir koruma yoluna gittiniz. Teşekkür ediyoruz. Peki bizlerin aslında kafe bölümünü de görüyoruz. Orada bizler sadece çay, kahve gibi sadece içecek bazlı mı alabiliyoruz yoksa bizlerin yemek bölümü de var mıdır?
Şöyle aslında oyun alanı süresiz tuttuğumuz için çocukların acıkma durumu, işte velilerin daha keyifli vakit geçirmeleri için hem dekorasyon anlamında kafe bölümünü yeniledik. Onun yanında karınlarını doyurmaları için her türlü fast food'umuz mevcut. Tatlılardan pasta, işte çeşitli birçok tatlımız var. İçeceklerimizden de zaten sıcak, soğuk kahve çeşitlerimizin tümü mevcut.
Teşekkür ediyoruz. Peki bizler oyun parkına kaçla kaç arası gelebiliyoruz? Onu da öğrenmiş olalım sizlerden.
Tabii. Yazın genelde 11-12'ye kadar açık tutuyoruz ama kışın 12 ile akşam 10-10.30 arasında biraz da müşterimizin isteğine göre değişiyor. O sürede diyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Peki bu sektörde yaşadığınız bir zorluk var mı? Ben aslında onu da merak ediyorum. Tabii ki her tatlı ve her güzel şeyin arkasında da bir zorluk oluyor.
İlla ki çocuğun olduğu yerde <laughs> zorluk her zaman vardır. Bazen alanımızın da bir tık hani çok kalabalık olduğu zamanlarda çocuklar arası anlaşmazlıklar olabiliyor. Öyle olunca hafta sonları işte oyun ablalarımızı bazen çağırabiliyoruz. Onun dışında temizliğimize özen göstermeye çalışıyoruz. Bu bazen sorun oluyor. Çocuklar bir şeyler döküyorlar, onları hemen anında müdahale etmek gerekiyor. Ama zaten aile işletmesiyiz. Bir çalışan zorunluluğumuz, bir sıkıntımız yok. O anlamda orada sorun yaşamıyoruz.
Peki hijyen demişken hijyen konusunda nasıl bir sürecimiz ilerliyor aslında? Periyodik bir temizlik sistemimiz var mıdır?
Aslında her gün temizliyorlar. Top havuzumuz düzenli olarak temizleniyor. Günlük paspas, işte oyun alanlarının temizliği günlük oluyor. Detaylı olarak da haftada bir temizlik oluyor. Topların boşaltılması vesaire.
Bu şekilde söyleyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Peki sizleri diğer oyun parkından ayıran özelliklere artık yavaş yavaş değinmek istiyorum. Sizlerin en çok ben şu yönden farklıyım onlardan dediğiniz bir şey varsa dinlemek isteriz açıkçası.
Bence var. Öncelikle süre uygulamamız bence çok farklı ve gayet makul bir ücretle hizmet veriyoruz. Sürenin yanında kafe bölümümüz daha çok keyifli vakit geçirmeleri için anneler özellikle çok beğeniyor. O da bence bir artı. Onun dışında jetonlu oyuncaklarımız var. Organizasyonlarımızı daha böyle bireysel yapabiliyorlar. O benim için uygun. Yani ben kendi bakış açımla burayı daha samimi, daha sıcak bir aile işletmesine çevirmeye çalışıyorum. Bunun da geri dönüşlerini alıyoruz artı olarak. Tüm çocuklarımızı velileriyle birlikte keyifli vakitler için bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz Hazal Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Hem davetsiz misafir ailesi olarak bizleri ağırladığınız için hem de değerli cevaplarınız için.